Hepinize merhaba arkadaşlar. Uncharted 4 15. bölümü 14 mü? Ama hatırlayamadım şimdi. 14 de olabilir, 15 de olabilir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrardan hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Lütfen. Şöyle biraz size yaklaşayım da dur. Birazcık daha yaklaşayım şöyle. Heh. Daha iyi oldu sanki böyle. Daha bir cabzeli bir şeyler oldu.
Müthiş bir ada seçmiş.
Belki tatil yapmak için buraya döneriz.
Şöyle birazcık daha ayar yapayım. Oh süper.
Belki.
Nice. Evet, nerede kalmıştık? Elena ile beraber. O büyük aşkımızla beraber. Hayatımızın anlamıyla. Biz ne kadar şerefsiz olsak da, adi olsak da bizi bırakmayan Elena ile beraber buralardayız. Sağ olsun. Düşündü. Bizi geldi buralara kadar. Allah razı olsun. Kimse bizi bu kadar düşünmemişti. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şuradan zıplar mı bu? Zıplamaz. Zıplarmış. Ama nasıl zıplar?
Bir şey var mı?
Hayır.
Hayır, buralarda bir şey yok tatlım. Hemen yanına geliyorum. Elena da baya yani kendini geliştirmiş bu konularda. Bana mısın demiyor. Geçen bölüm 2 tane askeri öldürdü. Ben gördüm. Beni sevgisinden dolayı yani. Beni sevdiğinden dolayı herkesi vurup öldürebiliyor. Ne oldu tatlım? Niye bakıyorsun öyle sen öyle? Hı? Güzelim. Şöyle şu taraftan gidelim. Ay. Şöyle atlayalım. Oğlum bana artist yapanı vallahi öldürürüm bu sefer. Ne oluyor lan? Sakin ol tatlım. Bakın yanımda manitam da var. Tamam mı? Gider yapanı vururum. Bu ne la, burada kim var?
Ne yapıyorsun bir başına?
Tek başına burada ne yapıyorsun harbiden? Doğru söylüyor. Ne yapıyor arkadaşlar bu tek başına burada? Ne yazmış buraya bakalım, okuyalım. 1 Ağustos 1970, yok lan ne 1900, 1718. Gece yarısı. Eleonora ve küçük Abigail'e elveda dedim. Daha güvenli kıyılara ulaşmak için. Gel gel buradan delikten gideceğiz gel. Şöyle şuradan gidelim. Ya yolu da şaşırttık. Ne tarafa gideceğiz biz ya? Neyse buradan gidelim. Tamam, doğru yolu bulduk gibi burası. Aha burada iskeletler var bayağı.
Wow.
Ne olmuş burada böyle?
Oh, wow.
Kıyafetlerine bakılırsa bunlar kolonici. Bir çatışma mı olmuş?
Hayır, sanmıyorum.
Bu nedir böyle?
Nasıl olmuş?
Ay.
Evet, haklısın. Yığılmışlar ya da öyle duvara doğru ittirilmişler.
Elena da ayağıyla vuruyor iskeletlere, helal.
Burası toplu mezar mı?
Böyle mezarlık mı olur?
Buradan atla.
Selam.
Selam bebeğim. Ne yapıyorsun burada? Sallanıyor mu?
Bu da kim böyle?
Sallanıyormuş arkadaşlar.
Yazıya bak. Hain, isyancılardan biri.
Hiç iyi bir ölüm şekli değil.
Arkadaşlar bu hainmiş. Ayakkabıya bakın. Bak bak ayağa bakın. 58 numara.
Da.
<laughs> Şu taraftan ilerleyelim neyse. Aa, buraya da bunu asmışlar. Bu da 36,5. Şöyle şuradan çıkalım. Çıkamıyoruz. O zaman şuradan çıkarız biz de. Nedir ki yani? Ondan sonra şuraya bunu boşuna koymamışlar. Şuraya zıpla. İşte bu.
Pardon dostum, saygımız sonsuz.
Ölüye saygımız sonsuz da ne bileyim yani üstüne niye atlıyorsun? Aha. Bu taraftan ilerleyelim.
Yine kafesler.
Ha nerede? Nerede kafes var hani? Burası da bayağı kalabalık bir... Kalabalık ne ya? Değişik bir yermiş. Nevdon. Burası neymiş lan böyle?
Sanırım isyan bastırmanın bir yolu da bu işte.
Abo.
Asıl plan başından beri bu muydu acaba?
Lan adamlar hep...
Tüm kolonicileri öldürmek mi?
Şuna bak, mırza falan oturtmuşlar hep.
Hayır. Bir ütopya hayaliyle onları buraya çekmek.
Allah Allah.
Sonra da her şeylerini ellerinden almak.
Herkesi öldürmüşler lan.
Sonuçta korsanlarla uğraşıyor.
Herkese kıymışlar lan.
Bu çok şeytani.
Köpeğe sıkmışlar lan.
Korsanlar için bile.
Arkadaşlar bunları böyle dik bir şekilde koyuyorlarmış. Ondan sonra insanları üstlerine oturtturuyorlarmış. Ben okuduğum kitaba göre öyle yazıyordu yani. Ben de bilmem de tam. Okuduğum kitapta öyle yazıyordu. Burada ne yazıyor? Ditch Max, Rapix bir şeyler yazıyor. Ona la kurbağalar gördünüz mü?
Igna Factis Requitum.
Digno Facnix Rakutnux yazıyormuş arkadaşlar. Elena söylerken duydum. Ya biz ne tarafa gideceğiz? Aa buldum arkadaşlar.
Aman.
Şuradan tırmanacağız. Gel tatlım gel. Boş ver şimdi oraları gel. Kargalar gak dedi.
Bir saniye yardımın lazım.
O şeyler pek sağlam gözükmüyor.
Sağlam sağlam gel.
Değiller, dikkatli ol. Rahatsız ettiğim için pardon dostum.
La burada ana adam öldürmüşler la. Adamın iskeleti kalmış oraya. Ben geliyorum lan ayağından tutar. Aa, ay.
Affedersin.
La ölmüş adama bile saygısı yok bunlar. Bunlar böyle bir insan işte. İnsan mı desem artık, insan değil bunlar ya. La ay. Ölmüş adama bir saygı olur. Bir ne bileyim bir intizam olur. Bunlar şerefsiz ya. Böyle. Zıpla. Tırman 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 tırman. Elena tatlım gel ve dikkatli ol. Uf, yeni bir şehir daha bulduk.
Sence bunlardan hangisi Elena'nınki?
Nathan Elena'ya böyle yapıyor. <laughs> Yapıyor, yalıyor.
Ben bütün
Sen de hiç fena değilsin.
Evet, ne bileyim.
Ona ana abimiz.
Hala hayatta.
Abimizi bulduk. Sizi sikeceğiz oğlum. Sizi var ya mahvedeceğiz. Parçalayacağız. Amınıza koyacağız. Köpeklere yem edeceğiz sizi.
Abimiz yaşıyor ya. Şerefsiz abimiz yavşak o kadar yalan söyledi bize. Yine de ama abimiz yani bir şey diyemeyiz. O bizden büyük. Evet. O yüzden şöyle gidelim de hemen kurtaralım.
Okuduğun mektebin amına koy.
Kurtaralım abimizi. Oradan da devam edelim tekrar. Ama ben bu hazineyi yani kimseye yar etmem. Ya benim olur ya da kimsenin olmaz. Haberiniz olsun. Alacağım ben o hazineyi.
Buradan kafana dikkat et.
Elena gel peşimden ayrılma.
Oh, birileri bu herife kafayı fena takmış.
Abu. Adamı ne hale getirmişler.
Aa, eski bir not daha.
Okuyalım. 6 Eylül 1718. Kurucu Concord. Evimin yağmalaman... Amına koyayım ne diyor bu? Şey anlatmış arkadaşlar burada hani bu böyle ölmüş ya. Bunun bir tane karısı varmıştı. Karısı işte bir şeyler olmuş, sürtüşmüşler falan. Karı da almış bunun karnına kılıcı saplamış. İyi yapmış şerefsize. Bu taraftan gidelim mi? Ne taraftan gidelim? Şöyle şu taraftan gidelim. Şu tarafa hop yap bakayım ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çiçekler. Bak burada da bir çiçek var. Burada da bir çiçek türü var. Burada da bir çiçek türü var. Bu taraflarda da bir çiçek türü var. Ama senden bir tane var. Buradan şöyle gidelim Elena. Elena.
Nate bu taraftan.
Evet gel bu taraftan. Aha.
Siktir. Şuradayım Elena.
Aha.
Gördüm onları.
Aha. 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 Elena tatlım benden ayrılma yanımdan. Ben birazdan bunların amına koyacağım. Bekle ben seni birazdan ebene atlayacağım. Lan. Yakalandık ya, yakalandık. Allah belanızı vermesin he. Neredeler, neredeler, neredeler? Neredeler? Elena tatlım kendini koru. Ben geliyorum şimdi. Yukarı çık, geri yukarı çık. Ölecektik az daha. Ben buradayım lan. Ben buradayım mallar. Ben buradayım. Abo bir anda çok kalabalıklaştılar. Bir anda çok kalabalıklaştılar. Bir anda oldu, bir anda oldu. Çok kalabalık oldu bir anda. Lan Elena'ya roket attı orospu çocuğu. Sen kime roket attığının farkında mısın? Kahpeler. Ha siktir git bırak beni. Ben delilendirmeyin artık yeter. Saklan şuraya şöyle. Roket atıyorlar hala. Kahpeler. Sniper sniper. Sniper. Ver şu roket atarı.
Tanrım. Bu kadar galiba. İyi misin?
Yeter ya, bu kadarsa bu kadar yeter.
Evet.
Canımız çıkıyordu az daha ya.
Devam edelim.
Tatlım senin bir şeyin var mı? İyi misin sen? Elena. Elena iyi arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Neyse şuradan gidelim.
Bu mağara bir yol olabilir.
Evet burada bir yol olabilir.
Evet, bakmaya değer.
Çık. Çık buradan. Ne yapıyorsun oğlum? Sapıttın ne ya?
Tırman tırman. Şöyle şuradan tırman. Bu ne, buradan aşağı mı atlasak? Atla lan, ne olursa olsun ya, atla. Bırak kendini aşağıya.
Hadi.
Buraya da gelmiş ipneler.
Koca bir ordu.
Buraya da gelmişler. Bok var, her yere gelin.
Ne, umarım hayır.
Ana.
Sam'in iyiliği için.
Yazık lan. Kadını asmışlar buraya. Tek ayağı da yok bakın arkadaşlar. Allah Allah.
Bak.
Ne?
Gördüm.
Orada kutular ve erzak görüyorum.
Gördüm aşkım, gördüm. Ben de gördüm. Allah belanızı vermeyi. Tırman tırman. Tırmansana lan. Tamam süper. Al bunu. At aşağıya. Şöyle şu taraftan at da. Ya da yok yok, bu taraftan at. Gönder. Ben de üstüne atlayayım.
Aşağı dikkat et.
Ona lan ne oluyor? Aşkım. Tatlım bir tane dur, dikkat et. Az siktir ya.
Atla!
İyi yırttık ha, iyi yırttık. İyi misin? Gel sarılayım gel. İyi misin? Neredesin? Ha, burada mısın?
İyi misin?
Evet. İyiyim.
Gel bir öpeyim, bir şey yaptıysan.
Sen?
Stres yaptıysan.
Yine ıslandım.
Fırsat.
Yoruldum, yaralandım.
Çılık.
Biraz acıktım.
Açılmıyor. Aa buldum buldum. Bu taraftan gideceğiz. Kör gözüme sokayım. Nasıl görmedim ben buraları?
Hadi şu evden geçmeyi deneyelim.
Harika, süper.
Tamam. Hemen arkandayım.
Sesler geliyor, bu garip garip sesler geliyor. Ne oldu? Düşmanlar mı geldi yine ya?
Koloniciler yüzünden mi su altında kalmış?
Bir gerekçeleri vardır orası kesin.
Ama sence onlar değil miydi?
Bir tanesi hariç buradaki her evin su altında kalması garip doğrusu.
Aşkım gel şurada işi bitirelim artık, yeter. Ya da yok, burada olmaz ya.
Avery.
Buradan nereye gideceğiz?
Yine yüzme vakti geldi.
Ya ben yüzmem ya, yeter. Karşı tarafa gideceğiz. Atla şuradan.
Hop hop.
Ana ya.
Ulaşman için yükleneceğim.
Orada yüklen bir yüklen ya, ben uçamıyorum yoksa.
Harika, sağ ol.
Oraya yüklen de uçayım. Süpersin.
Tamam, gel ha, geri çekil.
Geri çekil tatlım.
Al bakalım.
Tamam, harika.
Tövbe estağfurullah tövbe. Buradan nereye Nathan? Şimdiki planın nedir? Burası.
Hadi şunu kaldıralım.
Evet.
Tek başına kaldıramıyor musun? Top. Hızlı yoruyorsun. Allah Allah. Bunlar sıkıntılı ya. Niye kaldırıyorsunuz oğlum? Şöyle aşağıya doğru teklesenize. Şuna bak.
Şöyle itekleseler aşağıya doğru da ne kadar basit olacaktı da.
Oldu.
Neyse.
Hey, Thomas Tew'un nişanı.
Demek onun evindeyiz.
Bebeğin çekilir.
İkinci komutan hiyerarşide yükseliyor.
Bu taraftan değil. Şöyle şu taraftan. Aç burayı. Uf. Bu nedir böyle?
Aman tanrım.
Abu. Son akşam yemeği.
Partiyi bulduk galiba.
<laughs>
Biraz geciktik galiba.
Adamın dişleri görüyorsunuz mu arkadaşlar? Altın dişleri var.
Hey, Nate.
Hadi gidelim tatlım. Belki sen iste. Oy. Arkadaşlar bunlar. Şöyle şuradan çiz bakayım hadi, çiz çiz.
İşte.
Amına koyayım neymişsin ya? Burada adamlar ölmüş.
Biraz kalsın.
Zehirlemişler adamlar. Bu Evri yok mu? Evri Evri. Hazinesini aradığımız adam. Bu korsanların hepsini zehirlemiş kahpe. Libertalia'nın sahibi olmak için. Değdi mi lan? Değdi mi? He, değdi mi? Ah be. Kahpeler. Değdi mi lan hiç? Sen niye gittin o kadar korsan öldürdün? Niye dostluk bağlamadın? Altınlardan birazcık verip de.
Hey, buraya.
Ya çok yavşak insan ya.
Yavaşça.
Gel aşkım gel. Allah Allah.
Hala dikkat et.
Hop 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 hop. Allah belanızı vermesin. Şöyle karşıya zıpla.
İyiyim.
Sapla bunu.
Tutundum.
Tepede buluşuruz.
Tamam aşkım. Dikkat et ha.
Selam.
Selam.
Selam tatlım. Şöyle. Bu taraftan. Gir içeri.
Ve artık resmen Henry Avery'nin evindeyiz.
Arkadaşlar Henry evinin evine geldik. Henry evinin evine. Henry evi evi. Adamın ismi evmiş. Ebe. Şuradan şöyle ilerle.
Günün kelimesi gösterişli.
Peki Thomas Tew'u neden öldürmemiş?
Allah Allah.
Sağ kolu gibi değil miydi?
Evet, aynen öyleydi.
Atla buradan aşağıya.
Paranoyak bir psikopattan emin.
Bu ne?
İşte Shoreline ön kapıya barikat kurmuş.
Ve bir sürü çamurlu ayak izi bırakmış.
Salaklar. Ön kapıya barikat vurmuşlar.
Bakalım nereye gitmişler. Merhaba.
Ben de hiç görmedim yani. Sanki biz salağız. He, değil mi? Oldu gel.
Şöyle çıkalım.
Hey, hadi bakalım.
Şöyle ayak izlerini bir takip edelim. Orospular ne tarafa gitmiş?
Peki bu Shoreline'lılar nerede?
Değil mi?
Merdivenlerden çıkmışlar.
Şimdiye kadar birine rastlamış olmalıydık.
Şurada bir şey var.
Sanki toz olup uçmuşlar gibi.
Yokmuş.
Bunlar korsan hayaleti olmasınlar.
Sakın şakasını bile yapma.
Yaptım yaptım bile. Bu taraftan.
Bingo.
Bingo. Ne taraftan? Karşıya geçelim biz. Nereye gidiyorsun Nathan? Elena. Ha buradaymış, tamam.
Yeni izler.
Şöyle.
Elena baksana. Ayak izleri bu kapıdan geçiyor.
Buraya girmiş arkadaşlar. Kapıyı aç o zaman.
Kahretsin, diğer taraftan kapamışlar.
Neden yollarını kapatsınlar ki? Tabii.
Bir şey buldularsa başka. Pekala, şunu açmama yardım et.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3. Kayseri. Aha onu lan.
Kahretsin! Shoreline!
Ulan onu lan, adamlar şey getirmiş, minigun getirmiş. Adamlar minigun getirmiş. Bu ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Kaç. Kaç Elena kaç. Takip et beni. Ha o silahı alacağım, amına koyacağım sizi. Ha sniper. Sniper, sniper, sniper.
Elena. Tanrım.
Arkadaşlar hepsini
Sen iyi misin?
Evet.
öldürdük.
Pusuya düşürmeyi bekliyorlarmış.
Biçtik.
Evet. Pekala, hadi kapıyı açalım.
Ağzına sıçtık hepsini.
Bakalım neyi görmemizi istemiyorlar.
Hangi kapıyı açıyorduk en son ya? Hangi kapıda kaldık? Şöyle ilerleyelim. Kapı mıydı? Meleğim şaştı ya. Nerede olduğumuzu şaşırdı. Atla aşağıya. Gel tatlım, hadi açalım o kapıyı.
Tamam, hadi. Hazır mısın?
Açıl kapı, açıl. Açılıyor. Hadi. Hasiktir, ne oluyor? Bu da kim?
Merhaba.
Merhaba.
Bu da ne?
Bir mektup
Allah Allah.
Sağ ol.
Bu iki kişi kaldılar diye yemekte son iki kişi. Bu sefer de bunlar da birbirleriyle düşman olmuşlar.
Hadi gidip şu geçidi bulalım.
Allah Allah. Allah Allah. Ne kadar garip. Altınlar da şey yapmış, gemisine taşıttırmış geçitlerden. Bu nasıl bir oda la? Aynı yarrağım gibi.
Başka ayak izi yok. Burada bitiyor.
Tamam, peki nereye gitmişler?
Böyle oda mı olur? O kadar altınlarım vardı.
Hayalet korsanlar.
<laughs>
Uf, bak buraya ne yapmış.
Etrafa bak.
Gel buradan yukarıya çıkalım. Yatak odası güzeldir bunun. İşimizi halledelim orada artık. Böyle ilerle. Bu nedir? Tamam. Güzel. Burada da bir bok yok. Bu ne?
Sem'in çakmağı.
Zippo.
Düşürmüş mü?
Evet, bilerek.
Aa, sen buradaymıştın.
Aradığımız şey her neyse buralarda bir yerde olmalı.
Bu odada bir çıkış daha olmalı.
Belki o mektupta bahsi geçen geçittir.
Evet, bir çıkış da olmalı.
Ama düğme nerede ki?
Ben biliyorum. Kesin bu.
Belki bu bir düğmedir. Vay.
Hay oğlum lan. Kimin sevgilisi be lan oğlum lan.
Bizim için çözmeleri güzel olmuş.
Bunu nasıl yaptın?
Libertalia'nın olduğu yerde kanlı bir parmak izi vardı ve ben de bastım.
İyi işte.
Kimin sevgilisi be? Gel aşkım gel.
Yani mektuba göre Avery hazinesini gemiye taşıyordu.
Abimize değil de Elena ile çıkacaktık en başında.
Evet.
Sence hazine hala adada mıdır yani?
Bence... Ha. Artık bence bir önemi yok.
Şöyle geldik buraya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Öpüyorum sizleri.